Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizinle Facebook oyunu Suburbia oynuyoruz. Suburbia yani Suburbia yazılıyor, Suburbia okunuyor. Collect diyorum, bakın şeyleri topluyorum, evet. Bakın bu kız bizim. Biraz yıkanalım. Bu adam sapık, nereye gitsem o da oraya geliyor. Tuvalete gidiyorum, oraya gidiyor gerizekalı. Ama benim kocam değil, arkadaşım. Tuvaletimi yapacağım, yanıma geliyor. Salak ya, gitsene. Bak ben bile göremiyorum, bu görüyor sapık. Sapık. Ha, işim bitti gitti tabii şimdi. Bir de bu oyunda acayip hızlı koşuyorlar. Şu daha yapılmadı ya. Böyle para topluyorsunuz. yedi yüz elli bir. Yine Yakut sıfır Yahut. Baksanıza adam yüz şekline. Bu kadın da. Ne bileyim ben be. Hristiyan işte. Kocasından belli yani. Zaten bu oyunda Hristiyanlar yani yabancı ama herkes oynayabilir. Türk, Arap, Zenci. <laughs> Neyse. Hep özele gidiyorum. Şimdi oyunumuza devam edelim. Böyle acayip acayip şeyler yapıyorum işte. Canım sıkılmıyor. Evet, hatırlayalım. İlk önce yıkandık, sonra ellerimizi yıkadık, tuvaletimizi yaptık, ters yandan yaptık. Buraya gittik. Burası, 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 burası derken buraya da geldik. Şunu toplayalım. Ne zamandır bu oyunu oynamıyorum bu arada. Ha böyle doluyormuş, bak ben bunu unutmuşum. La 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 la. Ha, bunu da inşa ettim bu arada. Bu arada ben şey yaptım, onlar yine aynı şeyi yapıyor. Yani devam ediyorlar benim görevleri yapmaya. Hmm, hmm, hmm. Şu an dondurma hayal ediyor arkadaşlar. Evet, çok saçma. Tabi olabilir ama sanki hiç yemediğimiz şey mi? Ancak kar pek yemiyoruz. Şunları kesiyorum kesiyorum büyümüyor. Büyüyor işte, artık kesmeyeceğim. Ağaçlar ve çimenler kalsın ama şu yol üstündekileri keseceğim. Onları da çok güçlü kuvvetli yapmak istiyor o yüzden. Üç defa oluyor bazıları.
Bu da iki. Ee, daha buralarda da olabiliyor. Bu arada bana mesaj geldi. Şarjım on üç kalmış arkadaşlar. Pek video çekemeyeceğim. Bir saniye. Şunları da toplayalım. İşte böyle bir oyun. Bakınız böyle. Böyle yaptığım etrafını gösteriyor yanlarını. Tek ben bir de şu Aa, Natalie var. Bu kadın var. Başka kimse oynamıyor. Bir de Zuhal arkadaşım oynadı. O artık oynamıyor. Hala da iş yapıyoruz. Bakın bu bölge. Bitti. Adam nereye giderse oraya geliyor arkadaşım ya. Şuraları satın almak istiyorum. Ay çok güzel. Bu bizim bahçedekiler. Shop. Market. Çok az paramız var. Ne alabiliriz? Hmm. Çok pahalı. Anca bu yetiyor. İstesem iki tane alırım şu şeylerin ama hiç güzel değil. Hmm, güzelmiş bu. Hmm.
Sütümüz yok. İşte bu da böyle bir oyun. Görüşmek üzere. Oyun dedim, oyun. Yine bir fotoğrafımızı çekelim. Çektik. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun. Kaydedelim <laughs> dosyamıza.